Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar çok video at ve hiç video atamadım. Hastayım arkadaşlar. Bunu telafi etmeye çalışacağım. Videolar daha hızlı gelecek. Arkadaşlar bugün arkadaşlar P U B G oynuyoruz. P U B G, P U B G'nin ilk videosu ilk videosu ambar atacağız. Erangel atam atamadım. E, Erangel iki, bu videoya iki like gelirse de Erangel atarım. Ya da ha, zamanım hala varsa da Erangel sizlerle atarız arkadaşlar. E, arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Dragon Ball diye bir oyunun güncellemesi gelmiş. Güncelleme hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle jetonlar gelmiş, mücadele jetonu diye arkadaşlar. Ee, bir gün, güncellemede bir dragon falan gelmiş. Güncelleme fotoğrafları da var. Aduket gelmiş arkadaşlar oyuna. Böyle böyle arkadaşlar. İsterseniz hemen maçımızı atmaya başlayalım. Maça giriyoruz. Evet, maça girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen maça girdik. Burada
Team match, let's go.
dünyanın en gariban e, P U B G oyuncusu olabiliriz. Bayağı garibanız.
First point for the red team.
Arkadaşlar P U B G'yi biraz kötü oynuyorum, o yüzden e, iyi oynayamayacağım. Şurada adam var.
Target down!
Aldım onu.
Cover me!
Ka- karakterime ben eldiven takmadım ki, nasıl eldiven geldi? Şuraya gidelim. Arkamdan gelebilir diye korkuyorum ha. Ortada A V M var. Onu alabilir miyim? Yok, birisi almış. Ya da A V M kimin?
I need attachments. Attack the mark.
Teşekkürler kardeş. Beni koruduğun için. Orada adam mı var? Boş.
I need attachments. I need attachments. Marked a location.
O oraya. Aga be. Zor gördüm ya. Biraz geç gördük adamı.
I need attachments. I need attachments.
Tavayı al eli. Tava fırla tavalamaya deneyeceğim. Arkadaşlar tava fırlatma denemeleri yaptım. Hadi.
I need attachments.
Kapı duru ya. Bak geliyor. Hop.
Help! I need attachments.
Orada. Gördüm. Aldım onu. Canım çok az, toparlamam lazım.
I need attachments.
Susun bir kardeşim. Öcülüğünü aldı lan benden. İki kişiler, bekle ben onu alır mıyım? Alırım ben onu.
Reloading! The red team is in the lead. Expired!
O aldı. İyi. Şu an rakiple eşitliğimiz var.
I need attachments.
Riski alıyorum. Bir adam gelsin de şunu bir tane patlayacağım.
I need attachments. I need attachments.
Aa, orada gördüm. Görmüştüm ya. Vuramadım, kaçtı. Çatışma oluyor lan orada, ne oluyor? Orada ne biçim çatışmalar oluyor?
I need attachments.
Oo, tekledi, A V M almış. O A V M'liye sapla. Saplayın lan A V M'liye. Oo, ölmedi.
Killing spree for I need attachments.
Nasıl ölmedin ne sen?
Ölmeyeceğim lan. Tabii efendim. Oo, arkamdan gelmiş keriz.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win.
Bomba atacağım.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bombayı daha önceden elime alsana.
I need attachments. Head toward this point.
Şarjörüm çok kötü. Benimki.
The red team is I need attachments.
Yenildik. İlk maç yenildik arkadaşlar. Oysa ki iyi de oynamıştık. Arkadaş olmayalım kardeşim. Olmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha atalım bir maçtan. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hast biraz videoları kötü yani arkadaşlar, bu ya iki like gelsin ya da ya da şimdi her an oynayabilirim ya da diğer iki videomda iki like gelirse yani. Mesajdan ne vermişler lan bana? Rapor geri bildirim.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams.
Bir tane daha maçı atalım.
This summertime.
Evet. Hemen pro adamlar var bayağı. Şuradaki sayılardan da adamların güçlerini görüyorsunuz. Şu on dokuzlu alırız. otuz. Aa, benim gibi otuz bir güçlük var. Arkadaşlar otuz bir derken küfür etmeye çalışmıyorum yani. Biraz güçlü adamlar var karşıda ama bizde de biraz güçlü adamlar var.
Team match, let's go.
Ama bizde daha çok.
O ilk geberişimizi yapmış olduk. Orada ben seni alır mıyım? Alır mıyım? Alır mıyım sence? Seni alır mıyım, almaz mıyım? Oo, iki, ikili saldırdılar. Biraz iyi oynuyorlar rakip demiştim arkadaşlar. Dediğim gibi kadar da iyi oynuyorlar ama dediğimden fazla gibi de olur.
Clear! Killing spree for the red team!
Aldım bir tane ya.
Killing spree for the red team!
Oo. Silah iyiymiş adamın. Biraz iyi. Bak bomba atmış ki göremedim. Hemen şuradan. Oo geldi.
Expired!
Selamünaleyküm. Aleyküm mesela. İlk leşimi aldım ya. Tak.
Nice shot!
Lan. Telefona bir şeyler oldu lan bir anda. Oo, bomba attı.
The red team is in the lead.
Bak bombalayarak beni öldüreceğini mi sandın kardeşim? Ben bomba ile ölmem, bomba ölür derken gel lan buraya.
Dead! Reloading!
Cenazı yoksa ben bu adamı alamazdım tabii arkadaşlar. Konuştuktan sonra on dakika sonra ölmem yok mu? Bak yine gördüm lan.
Killing spree for the red team!
Orada ne artist taslıyorsun lan bize? Bak arkasından geliyor. Lan burada değil miydi? Oo, arkamdan gelmiş. İyi, iyi oynuyorsun kardeşim, tebrik ederim seni. Tavalamayı deneyeyim mi? Tavalamayı deneyeceğim. Tava, uçan tava. Dıdırdın. Lan uçan ta uçan tava adam yemeği.
Watch out!
Sağlık olsun arkadaşlar. Bu maçı da herhalde kaybettik. Çok ez, çok bir ezdiler derken arkadaşlar biraz kötü oynuyorum yani, hata
Be careful. You're losing the game.
The red team is heading to a perfect win!
oynayan benim.
Tut tut tut.
Killing spree for the red team.
Oo, yandan gelmiş. Hadi adam. Alırsın sen de ya.
Red team victory.
Kaybettik. Bak buradaymış. Bismillah. Oyun bug'da. Ha? Arkadaşlar. Biraz size de biraz eğitim ver, vereyim arkadaşlar. Şuradan hemen. Arkadaşlar H S atmayı öğreteceğim arkadaşlar. Biraz. H S nasıl bilmeyenler vardır. Bilenler de vardır. Ama bilen vardır. Biraz. Arkadaşlar H S alttan başlıyorsun, kafada bitiriyorsun. Ben size göstereceğim şimdi. Evet. Yüklen kardeşim. Evet girdi arkadaşlar. Şimdi bu silah şey oluyor mu? Yapıyor mu? Tamamdır. Arkadaşlar H S şöyle bir şey arkadaşlar. Uzağa gideyim göstereyim arkadaşlar. H S şu alttan başlıyorsun, kafada bitiriyorsun şöyle. Alttan başla kafada bitir. Alttan başla kafada bitir. Alttan başla kafada bitir. Böyle adam arkadaşlar bayılır ama onu bitir. Ama o bayıldığında onu öldürün. Çünkü arkadaşı gelip onu kurtarabilir. O yüzden bitirin. H S attığınızda adam etkisiz halde olacak. Evet arkadaşlar. H S. Evet arkadaşlar. Şimdi A V M'yi sekiz X ile A V M'yi de size öğreteceğim. Arkadaşlar şimdi ilk dürbününü ayarlayalım. Dürbün yok bende. Şuradan hemen sekiz X alalım.
Dur silah. sekiz x aldım. Bunu hemen takalım. Arkadaşlar taktığımız gibi. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar. E şuradan hemen şuradan hemen göstereceğim. Tabi dur silah ya. Evet. Headshot arkadaşlar. Tam kafasına nişan alın ama hareketlerin yoksa adam sizi vurup öldürebilir. Böyle çok hızlı olun. Böyle hiç hiç durmadan vurun. Böyle direkt vurun arkadaşlar. Öyle adam hem sizi vuramaz hem de siz adamdan headshot'tan öldürmüş olursunuz. Şöyle arkadaşlar. Böyle hiç durmadan hareketlerin, hatta gerekiyorsa da sıçrayarak da vurabilirsiniz ama sıçrayarak dürbünü kapatıyorsa onu tercih etmem. Evet arkadaşlar, şimdi hareketli vur. Hareketli vur arkadaşlar. H S'yi de bir daha göremeyenler için göstereyim. Alttan başlıyorsun, üstte bitiriyorsun arkadaşlar. Alttan başla, üstten bitir. Arkadaşlar bu kadar yeterse de şimdi size adam görürseniz ne yapacağınızı da göstereyim. Eğer arkadaşlar size hemen şuradan göstereyim. Şuradan. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle. Nerede adam? Orada mı? Lan bir dur.
O vuruyor. Arkadaşlar adam görürseniz de böyle yapacaksınız. Tüfek değil, adam hafif makineli alsın, tekrar başlatalım. Oo, yine vuruyor. Nerede bu sefer? Orada. Böyle arkadaşlar. Eğer A V M'li istiyorsanız da şuradan şurada çat. Ölmedi. Yemediyse de arkadaşlar hızlıca şuradan eğilerek merminizi doldurun. Birbirinize alın. Hayır. Şuradan eğilerek merminizi doldurun. Ondan sonra onun ona H S de atabilirsiniz. Ayakta ateş etsin. Size de göstereyim. Hemen şurada ya adamımız. H S atın bit bitiyor. Yine size göstereyim. Şuradan H S attınız mı adam gidiyor. Arkadaşlar hemen yatarak atışta da göstereyim. Keskin nişancı tüfeği. Arkadaşlar oradan da şöyle vurabilirsiniz. Kendime A V M aldım sandım. Eğer böylesi adamları taramak istiyorsanız da bunu hep headshot'tan vuracaksınız arkadaşlar. Bunu zaten H S yap atamazsınız. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Geldi. Headshot. Headshot. İki headshot'ta zaten adam ölür arkadaşlar. Şimdi bunun hızlı versiyonunu da göndereyim, göstereyim. Olmadı. Hızlı versiyonu da böyledir arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Şimdi son maçımıza atalım arkadaşlar. Ondan sonra da bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine atıyoruz. Evet arkadaşlar. Takımın en iyi, en güçlü ikincisiyim gibi gözüküyor. Çünkü adamlar yirmi bir yirmi iki diğer adamların gücü. Ama benden güçlüsü otuz altı da var. Sorun en güçlüsü şu bizim takımdaki adam arkadaşlar. Hmm. Ama aslında adam ezik bir hesaptan da oynayabilir. Şu yirmi bir yirmi iki lig olan adamlar da pro olabilir yani. Hep öyle demeyin. Belki en güçlüsü benimdir.
Başla da. Başlamazsa arkadaşlar başlamazsa durduracağım. Başlar mısın kardeşim? Heh, başladı.
Marked a location. First point for the red team.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. H S H S atacaktım ya.
Reloading! Killing spree for the blue team.
Bizim adamlar pro arkadaşlar. Susun ya.
Cover me! Killing spree for the blue team.
Arkadaşlar kötü yakalandık. Attım şuraya bomba, rastgele attım bombayı. Adama tutar mı? Tutmadı. Tabii ki tutmayacağını da biliyordum. Bak orada. Hadi saldırın bu adamlar. Biraz noob. Noob. Noob dedim mi bir aldı. Gülme komşuna gelir başına. Boş boşuna deme.
The blue team is in the lead.
Oh. Oo. Eziyordum lan. Yoksa en ezik ben miyim sonra orada? Daha bile bile alamamışım.
Killed!
Alın lan. Arkadaşıma hiç kimse karışamaz. Ben yanlışlıkla buraya
Expired!
aldım. Oo, güzel aldım. Bir tane orada.
Killing spree for the blue team!
Göstersin kendini. Oo, bizim adamlar şans verdirmiyor. Acaba combo ile maçı bitirebilir miyim?
O ya öldük. Bekle ben seni alır mıyım? Bir de kısa. Lan nasıl vurmadı? Vurmadı. Biraz garip bir adam.
Great, you're about to win.
The blue team is about to win.
Yani o bombaladı. Ama o Allah. Geldi mi? Kesin Allah. Aa yanda. Gel lan buraya. O yan.
Blue team victory.
O son darbeyi vurdum. M V P tabii ki ben olamam. Arkadaşlar. Aslında rakip de iyi oynadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu video iki like gelirse devamını çekerim arkadaşlar. Hep görüşürüz ve bay bay.